Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar diyorum size. Bugün yanımızda bir tane arkadaşımız var, Fatih. Müşterimizin oğlu. İçeride oturuyordu, dedim yakışıklı gel beraber şurada iş yapalım. Sen de beni seyret. En azından arabalarla iç içe ol dedim. Arkadaşımız da geldi. Allah razı olsun, burada yanımızda. Şimdi arkadaşlar bu arabada araba rolantide çalışırken ya da araba kalkış yaparken bir uğultu var. Bir boğuk bir ses var. Bu ses kayışın oradan geliyordu. Biz tespit ettik arabanın. Bazı ustalarımız hani bilmiyorum debriyaj, volant bir şeyler diyorlarmış ama biz hiçbir zaman müşterilere dışarıdan yorum yapmıyoruz. Arabayı görmeden yorum yapmıyoruz. Araçlarınızı getirin diyoruz. O şekilde yorum yapıyoruz. Aracı arıza tespit yaptıktan sonra yorumluyoruz. Bu aracın da tespit ettiğimiz iki tane parça vardı. Bir tane otomatik gergi kasnağı arızalı gibi duruyordu. Bir de şarj dinamo kasnağı arızalı duruyordu. Bu arabalarda bu parçalar ne işe yarar? Araba rolantide ve vites değişimlerinde, yani arabanın çalışma esnasındaki dizel motorlarda daha çok, benzinli araçlarda da var. Daha çok dizel araçlarda arabanın vibrasyonunu, motordaki çalkantılı çalışmasını, yani çalışmamasını, düzenli çalışmasını sağlayan bir parça. Bunlar bozulduğu zaman motor böyle bir gürültülü çalışır, bir çalkantılı çalışır. Bunlar bozulduğu zaman bu sesi yapar ve müşterimiz gerçekten rahatsız olur. İçeride oturduğu zaman zaten görür. Biz bunları test ettik ve size manuel olarak bir göstereceğiz bu araçlarda. Nasıl bu parça bozuluyor onu göstereceğiz. Ya göster. Şimdi bu otomatik gergimiz zaten daha önceki bazı videolarda belki çekmişimdir ama bilmiyorum, internete koymamış olabilirim. Şimdi bu otomatik gergi de içinde yay var. Otomatik gergi araba çalıştığı zaman vibrasyonu kendisi alıyor. Zaten bunu böyle çalıştığı zaman bu otomatik gergi vibrasyonu kendisi alıyor. Biz bunu kütük olarak, yani rulman değil de otomatik gergisiyle beraber değiştiriyoruz. Şimdi ben bunu normalde böyle gösterdiğim zaman göremezsiniz. Arabanın üzerinde görürsünüz. Ama şarj dinamo kasnağını gösterebilirim arkadaşlar. Şu yeni parça Alman malı İNA. Bu da eski parça. Bu da İNA zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde İNA yazıyor. Ondan sonra bunda da aynı şekilde İNA yazıyor. Şimdi arkadaşlar şu şarj dinamo kasnağı arabanın vibrasyonunu nasıl alıyor gösteriyorum. Yakın çekim yap Yahya. Şimdi üzerinde kayış dönerken içindeki mil bir tarafa döner, bir tarafa dönmez. Arkadaşlar iyi dikkatli seyredin. Şu an çeviriyorum. Üst tarafta ve iç tarafta ikisi de dönüyor. Yani kayışın bastığı yer ile iç mil dönüyor tek tarafa ve bu tarafa dönüyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde bunun bir tarafa dönecek, içi dönecek, bir tarafa dönmeyecek. Bunu iki tarafı da kilitlemiş arkadaşlar. Yani içindeki mili döndürdüğüm zaman dışarıdaki kayışın döndüğü yer gördüğünüz gibi iki tarafa da dönüyor. Ve yenisini deniyoruz arkadaşlar. Yenisini deniyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar geriye yaptığım zaman mille beraber dönüyor, görüyorsunuz. İç mil ve mil. Ama ileriye doğru döndürdüğüm zaman içi dönecek, dışındaki dönmeyecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi yakın çekim yok. Yahya. Şöyle. Odaklasın. Evet arkadaşlar içindeki mili görüyorsunuz. Ve ters tarafa yaptığım zaman kasnakla beraber dönüyor. Sağ tarafa doğru, yani saat yönüne çevirdiğim zaman arkadaşlar içerideki mil dönüyor. Kasnak bağımsız kalıyor. Ama tam tersi yaptığımız zaman kasnakla beraber görüyorsunuz arkadaşlar dönüyor. Bu niye böyle tek tarafa döner tek tarafa dönmez? Arabanın çalışma esnasında çalkantılı ve dizel motorlarda daha çok önemli bu. Çalkantılı çalışmamasını ve boğuk çalışmamasını sağlıyor. Bu parça bozulduğu için kilitlemiş bu kasnak. Kilitlediği için de aşırı derece çık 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 diye kaydırma yapıyor zaten. Çık çık diye bir ötme yapar ya da boğuk bir ses hu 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 diye bir ses yapabilir. Bundan dolayı biz bunları değiştiriyoruz. Biz bunları değiştirdikten sonra tekrardan takacağız. Otomatik gergiyi ben taktım, gösterebilirsin. Gel buradan Yahya. Otomatik gergiyi biz arabaya taktık. Gel. Evet arkadaşlar. Şuradan göster aradan. Heh. Arkadaşlar otomatik gergiyi taktık. Gördüğünüz gibi şurada. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Otomatik gergi şurada gördüğünüz gibi yeni duruyor. Ve şarj dinamo kasnağı da tam şuraya geliyor. Biz bunu buraya takacağız. Şöyle şu şekilde sıkacağız ve arabayı toplayacağız ve tekrardan çalışmasına bakacağız arkadaşlar. Araba çalıştıktan sonra herhangi bir ses var mı, ses yok mu, boğukluk var mı, herhangi bir arıza var mı? Bunlara bakacağız. Ve bu esnada herhangi bir problem yoksa aracımızı müşteriye arayarak teslim edeceğiz Allah nasip ederse. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Hiçbir ustaya telefonla açıp ustam önden bir ses geliyor, arabamda şurada bir ses var deyip soru sormayın. Onları meşgul etmeyin. Bildiğiniz, güvendiğiniz ustalara aracınızı teslim edin. Aracınıza arıza tespiti yaptıktan sonra ustanız ya da servisteki müdürünüz, satış temsilciniz size dönüş yapsın ve ona göre de siz kararınızı kendin verin. Durumunuza göre arabayı yaptırın, yaptırmayın vesaire vesaire. Yani hiçbir şekilde uzaktan araçı telefonla açıp ustam arabamda sağ taraftan ses geliyor, motordan acayip sesler geliyor diye soru sormayın. Çünkü dişiniz ağrıdığı zaman doktora telefon açıp doktor bey ya da doktor hanım benim dişim ağrıyor, bu neyden kaynaklanıyor ya da bana şu bilgiyi verir misiniz dediğinizde size tek söylediği cevap randevu vereyim, şu tarihte gelin demesi oluyor arkadaşlar. O yüzden servise getirin, aracınızın periyodik bakımlarını yaptırırken aracınızın diğer kontrollerini yaptırmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Ben testini yaptım. Arabanın liflerinden indirdik ayaklarını.
Biraz yoğun olduğumuz için hemen kısa keseceğim, hemen hızlı anlatacağım. Arkadaşlar arabayı çalıştıracağız, siz de şahit olacaksınız. Herhangi bir arıza tespitte herhangi bir yanlış bir işlem yaptık mı ya da ses gitti mi gitmedi mi onu göreceğiz. Osman Bey, bir arabanın içine geçip arabayı çalıştırır mısın? Gel böyle bu tarafa gel. Şu tarafa gel. Şu tarafa gel. Çalıştır arabayı. Şu aradan göster. Evet. Tam şuradan göstersen. Boştayken az bir şey gaza dokun. Evet arkadaşlar. Bırak. Bas bırak. Arabayı D'ye tak. D'ye tak arabayı. Ayağını frenden çek. Ama araba yürümesin. Böyle gitmek istesin sadece. Ama gaza basma. Kalkış yapıyormuş gibi. Yap. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada herhangi bir, şöyle biraz daha şu tarafa geçsene. Evet arkadaşlar, herhangi bir gergide ya da şarj kasnağında herhangi bir vuruntu, uğultu falan herhangi bir söz konusu değil. Araç şu an düzeldi. Yol testine gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yol testine gideceğiz. Yol testi tamam. Boşal arabayı. Yol testine gideceğiz arkadaşlar. Yol testinde de herhangi bir arıza yoksa, yolda ses yoksa aracımızı teslim edeceğiz. Şimdi durduralım Yahya Usta. Evet arkadaşlar, yol testine çıktık. Şu an 50-60 km süratteyiz. Herhangi bir vuruntu, herhangi bir boğuk bir ses, çalkalanma motorda söz konusu değil arkadaşlar. Şu an testte hiçbir problem yok. Müşterimizi arayacağız ve aracımızın bittiğini söyleyeceğiz ve aracı da teslim edeceğiz Allah nasip ederse. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bildirim zil sesini açmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve bizi başka arkadaşlarınıza da önerin arkadaşlar. Onlar da bu videolardan faydalansınlar, bilinçli olsunlar.